on dokuz Şubat iki bin yirmi dört Pazartesi Hasan Hüseyin Öz, Star Gazetesi. Kitleleri ayartmak. Din muhataplık gerektirir. Akıl sahipleri muhataptır. Akıl derken daraltılmış düşünme olan rasyonalitenin aparatından bahsetmiyoruz. Akıl gayba muhataptır söz gelimi. Aklın kendi kemalatına yolculuğu gayb bilinciyle mümkündür. Onun için imanın şartlarından biri de gayptır. Ben sıradan bir Müslümanım. Gaybın sahibi Allah'a iman ederiz biz. Herhangi bir cemaate intisabım da yok. Konumuz bu değil ama bilinsin istedim. Bugün Filistin üzerinden kurulan manipülatif cümlelere bakıyorum da, aklı kör etmek için nasıl kirli bir oyun oynandığını görüyorum. Doğu Akdeniz'deki gelişmeler doğrultusunda Mısır'la ilişkilerin normalleştirilmesi noktasında atılan adımlardan da rahatsız aynı gruplar. Kirli bir strateji bu. Tarihin kırılma anlarından birinden geçiyoruz. Adalet arıyoruz, hüküm bekliyoruz ama bir türlü ulaşamıyoruz. Entegrizmi önceleyen söylemlerden yola çıkıp, kitleleri ayartmak için ayetler dahi kullanılabiliyor. Neoliberal köksüzlük bu propaganda sisteminin zemini. Metropollere sığışmış kalmış insanların yaşaya kalma mecburiyetlerini istismar edebiliyorlar. Oysa ayetler gönle inzal olur ve insanı ferdiyete kavuşturur. Dolayısıyla ayetlere muhataplık kişinin ilk başta kendini muhasebeye çekmesini gerektirir. Ne var ki kimileri kendi kilisesini kurma derdinde. Kilise yani eklasya sınıf, cemaat demek ama bu batıda bir zihniyetin ifadesidir. Biz ferdileşmenin önemli olduğunu düşünüyoruz. Şehadet yani sorumluluk bilinci olmadan özgürlüğün de mümkün olmadığını biliyoruz. İdeolojiler kendisine köle ister. Dini entegristler de öyle. Şu sıralar Hamid Dabaşi'nin İki Yanılsamanın Sonu kitabını tekrar gözden geçiriyorum. Türkiye'de kimi İran muhibbi kişilerin ve yapıların özellikle Filistin üzerinden nasıl bir propaganda geliştirdiklerini gördükçe Dabaşi'nin söylediklerinin bir o kadar önemli olduğunu görüyorum. Tekfiri imanın esası gören Selefilerin ve Soğuk Savaş sırasında Amerika'nın stratejik aparatı olan Vahhabilerin de bugün aynı hikayenin parçası olduklarının altını çiziverelim burada. İlginç bir tespiti var Dabaşi'nin. Bugün İslam, Müslüman ideologlar tarafından karşı karşıya oldukları ve Batı olarak adlandırdıkları en büyük gücün ayna görüntüsüne dönüştürülmüştür. Bu, İslam'ın İslamcılığa dönüştüğü andır. Aslında ideolojiler daraltılmış aklın ürünleridir ve tarihin bir dönemini mutlaklaştıran, o dönemi deyim yerindeyse asr-ı saadet gibi göstererek insanlığı o döneme hapseden bir inanışı dayatır. Biraz üzerini kazıyın, altında dogma ve dogmayı inşa eden nekrofilik Pavlus çıkar. İlahı sadece yaratıcılık vasfıyla tanımlayan bir inancın bugün yadsımasıdır ideolojileri oluşturan strateji.
Batı bunu aşmak için oluşturduğu apokaliptik yani mesiyanik bir teoloji kurgulamıştır. Kitleleri ayartmak için sözün şehvetine kapılan ve ayetleri bu noktada nüzul sebebinden koparan demagogların bilmedikleri diyeceğim ama ne yaptıklarını çok iyi biliyorlar, görmezden geldikleri nokta bu. Bana göre stratejik bir ortaklık da var ortada. Nereden mi çıkarıyorum? Kendinden menkul teolojilerini mutlak zannedip bu toprakları asırlarca yoğuran Müslümanlığı küçümseyenlerin fikri köklerini biraz kazıyın, hangi ortak stratejinin aparatı olduklarını görürsünüz. Türkiye tarihiyle buluşmak için çabalıyor. Türkiye dünkü coğrafyasında sürdürülen operasyonlara karşı sahici politika üretmek mecburiyetinde olduğunu biliyor. Fakat sözde Batı'ya karşı konumlanmış ideolojiler bu hikayenin önündeki en büyük engellerden. Kimseye bir isnadım yok. Şehadetimin ve muhataplığımızın gereğini yerine getirmeye çalışıyorum. Filistin, Türk milletinin öz davasıdır. Dünkü topraklarında yaşanan hadiselere Türkiye'nin kayıtsız kalamayacağını iyi bilir Türk milleti. Öte yandan Türkiye Mısır'la da ilişkileri normalleştirmek zorunda. İran'la da ihtiyatlı ilişkisini sürdürmek zorunda olduğu gibi. Zira bu coğrafyada devlet gibi devlet olması vasfı taşıyan tek ülke Türkiye. Kimse kusura bakmasın, kimilerinin örgütsel çıkarları devletten ve akıldan üstün değildir. Kitleleri ayartacaksınız diye bu gerçeği söylememezlik edemeyiz.